Ne kadar harika.
Gezimiz nasıl devam ediyor abi?
Çok güzel.
Parkur nasıl? Parkur gayet güzel. Çok bir zorluğu yok, orta derecede. Az ileride zaten tamamlayacağız. Çok güzel hava.
Düz içinde bu, bugün ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet. Ev sahipliği yapamıyorum.
<laughs>
Ev herkes her, herkes biliyor zaten.
Abi neden biz?
Herkesin evi burası.
<laughs> Eyvallah.
Kamerayı mı alıyorsun?
Evet abi.
Çok güzel.
Söyleyeceğim bir şey varsa kameralara söyleyebilirsin.
Çok güzel bir gezi. Nefis. Çok
Teşekkür ederiz.
Yücel Bey, teşekkür ederiz bu organizasyon için.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Dilek, Mithat Paşa'da öğretmenim. İlk defa geliyorum. Çok güzel olmuş.
Doğa yürüyüşlerine katıldınız mı daha önce?
Hiç katılmamıştım işte
Ama kendisi izcidir.
Aa, yapalım mı?
ama ben
Charlie. Merhaba de.
Daha önce Karaçay'da yürümüştüm. Bu ikincisi.
Evet.
Onda tek yürümüştüm ama şimdi eşimle beraberim. İnşallah üçüncüsünde ailece çocuklarla beraber katılmayı düşünüyorum.
Başardım.
Sonunda.
Evet.
Büşra, ne haber?
Merhaba hocam. Doğa şeyiyle etkinliklerim var da Bolu'da yapmıştım.
O da en güzel yerlerden biri.
Aynen, en güzel yerde yaptığım için burada bir iki kere denedim. Çok hoşlanmamıştım ama bu çok güzel oldu. Çok beğendim.
Çok kalabalık, çok güzel bir ortam.
İnşallah geleceğim bundan sonra.
Vay dayı. Sağlara döndün ha. Sizi çeşitli doğa sporlarında görüyoruz. Burada ilk kez mi gördük hocam? Daha önce katılmıştınız ama.
Düldül'e çıktık.
Ha, değil mi?
Düldül'e çıktım.
Evet.
Bir kez daha gelmiştim. Ama çok güzel, devam edeceğiz inşallah.
Bugün şelaleden ineceğiz mi?
İnşallah. <laughs> İndirirseniz ineceğiz.
<laughs> İnşallah. <laughs>
Odağın sitesine
Bir sabun mu alsaydım, ne yapsaydım?